bin beş yüz yetmiş dört yılında Fransa tahtına çıkan I. Henri Avrupa'nın gördüğü en alışılmadık krallardan biriydi. yirmi üç yaşında yakışıklı, karizmatik ve zekiydi. Ancak ilk resmi saray töreninde tüm Avrupa elçileri şok oldu. Kral Henri, inci küpeler, kadife bir elbise, yüzünde makyaj ve saçlarında parfümle göründü. Bu sadece bir kral değildi. Bu, cinsiyetin her sınırını aşan, anlaşılamayan, skandal bir figürdü. on altıncı yüzyıl Avrupa'sında erkeklik katı kurallara tabiydi. Erkekler güçlü, sert, savaşçı olmalıydı. Kadınsı davranışlar günahkarlık, ahlaksızlık ve kutsala hakaret olarak görülüyordu. Ancak üçüncü Henri bu kuralların hiçbirine uymadı. O, Fransa tahtında bir paradokstu. Güçlü bir kral ancak kadınsı bir görünüm. Acımasız bir siyasetçi ancak lüks ve cinsellik düşkünü bir hedonist. Tarih onu nasıl hatırlayacağını bilemedi. Henri'nin çocukluğu onun gelecekteki kimliğinin ipuçlarıyla doluydu. Valois hanedanının oğlu olarak anababa iyi, Henri ve Catherine de Medici'nin koruması altında büyüdü. Catherine, oğlunu özel olarak yetiştirdi. Ona edebiyat, sanat, moda ve rafine zevkler öğretti. Henri, diğer prensler gibi savaş sanatını değil, güzellik sanatını öğrendi. Bu eğitim onun karakterini şekillendirdi. Henüz genç bir prens olarak Henri, kardeşi İ. Charles'in sarayında yaşadı. Burada Mignons adı verilen genç, yakışıklı erkek asillerin bir grubuyla tanıştı. Mignons Fransızca'da sevgililer anlamına geliyordu. Bu genç erkekler, Henri'nin en yakın arkadaşları, danışmanları ve muhtemelen sevgilileriydi. Dönemin kaynaklarına göre Henri ve Mignons arasındaki ilişki sadece dostluktan fazlasıydı. Mignons, Henri'nin yaşam tarzının sembolüydü. Süslü giysiler, inci küpeler, makyaj, parfüm. Henri ve Mignons, Fransa sarayını bir tiyatro sahnesine çevirdiler. Her akşam görkemli ziyafetler düzenlenirdi. Şarap nehirler gibi akar, müzik çalınır, dans edilirdi. Ancak bu ziyafetlerin gerçek doğası daha karanlıktı. Dönemin elçileri bu ziyafetlerde ahlaksız eylemler olduğunu, kadın ve erkeklerin ayırt edilemez hale geldiğini rapor ettiler. Şunu hayal edin, Fransa'nın en görkemli salonlarından birindesiniz. Kristal avizeler, altın kaplı mobilyalar, ipek perdeler. Ancak burada ne gördüğünüz herhangi bir saray ziyafeti değil. Erkekler kadın elbiseleri giyiyor, makyaj yapıyor, birbirlerinin kucağında oturuyor. Kadınlar erkek kostümleri giyiyor, kılıç taşıyor.
Kral Henri salonda dolaşıyor, herkesin eli öpülüyor, fısıldaşıyor, gülüyor. Bu Fransa'nın gördüğü en skandal sahnelerden biriydi. Henri'nin en ünlü minyonu Duc d'Epernon adlı genç bir asil idi. Dönemin kaynaklarına göre Henri ve Epernon arasındaki ilişki o kadar yakındı ki kral onu neredeyse her gün özel dairesinde kabul ediyordu. Epernon'a devasa topraklar, servetler, unvanlar verildi. Fransa'nın en güçlü adamlarından biri haline geldi. Sadece Henri'nin sevgilisi olduğu için. Ancak Henri'nin kadınsı görünümü ve cinsel tercihleri tek skandal değildi. Onun dini politikaları Fransa'yı kan gölüne çevirdi. on altıncı yüzyıl Fransa'sı, Katolikler ve Protestanlar, Huguenotlar arasında din savaşlarıyla parçalanmıştı. Henri, aşırı Katolik bir kral olarak Protestanlara karşı acımasız bir kampanya başlattı. Binlerce Huguenot sadece inançları nedeniyle idam edildi. İşkence gördü, sürgün edildi. Bu sadece siyasi bir tercih değildi, bir katliamdı. Henri'nin emriyle Huguenot köyleri yakıldı, aileleri dağıtıldı, çocuklar zorla Katolikliğe döndürüldü. Henri gündüz acımasız bir kasaptı. Bu gece ise ipek elbiseleriyle minyonslarıyla ziyafet veriyordu. Bu paradoks Fransa'yı dehşete düşürdü. Bir kral nasıl hem bu kadar acımasız hem de bu kadar kadınsı olabilirdi? Henri'nin en yakın danışmanlarından biri onun iki yüzlü bir canavar olduğunu yazdı. Başka bir elçi Henri'nin gündüz bir kral, gece bir kadın gibi davrandığını belirtti. Ancak gerçek daha karmaşıktı. Henri ne tam anlamıyla bir erkek ne de tam anlamıyla bir kadındı. O, cinsiyetin sınırlarını aşan döneminin anlayamayacağı kadar karmaşık bir figürdü. Henri'nin eşi Louise de Lorraine Vaudemont sarayda neredeyse görünmez bir figürdü. Evlilikleri sadece siyasi bir anlaşmaydı. Hiçbir zaman gerçek bir ilişki olmadı. Louise sessizce sarayın bir köşesinde yaşadı. Dualar etti, bekleyip durdu. Henri ise onu neredeyse hiç ziyaret etmedi. Bunun yerine zamanını minyonslarla geçirdi. Bu durum Fransa aristokrasisinde büyük bir skandaldı. Bir kral eşini terk edip erkek sevgililerle mi yaşıyordu? bin beş yüz yetmiş yedi yılında Henri'nin davranışları o kadar skandal hale geldi ki Papa bile müdahale etti. Papa üçüncü. Gregory, Henri'ye bir mektup göndererek ahlaksız yaşam tarzını terk etmesini, Tanrı'nın iradesine uygun yaşamasını istedi. Henri mektubu okudu ve yırttı. Papa'ya cevabı basitti. Tanrı beni bu şekilde yarattı. Ben sadece kendim oluyorum.
Bu yanıt, Katolik Avrupa'da şok dalgaları yarattı. Ancak Henri'nin görünümü ve cinselliği sadece kişisel tercihler değildi. Onlar aynı zamanda politik silahlardı. Henri, kadınsı görünümüyle Fransa aristokrasisini şoke ediyor, kontrol altında tutuyordu. Kimse onu anlayamıyordu. Kimse ne yapacağını tahmin edemiyordu. Bu belirsizlik ona güç veriyordu. Düşmanları onu hafife alıyordu. Ve bu, Henri'nin en büyük avantajıydı. Henri'nin saltanatının en karanlık olayı bin beş yüz seksen sekiz yılında gerçekleşti. Katolik Birliği'nin lideri Duc de Guise, Henri'nin tahtını ele geçirmeye çalışıyordu. Guise Fransa'nın en popüler asili, karizmatik, güçlü ve Henri'nin en büyük rakibiydi. Henri, Guise'yi sarayına davet etti. Resmi neden barış görüşmesiydi. Gerçek neden ise suikasttı. yirmi üç Aralık bin beş yüz seksen sekiz sabahı Guise, Henri'nin özel odasına girdi. Kapı kapanır kapanmaz, gizli bir bölmeden Henri'nin kiralık katilleri çıktı. Guise'ye saldırdılar. Kılıçlar, hançerler, bıçaklar. Guise cesurca karşı koydu. Ancak sayıca fazlaydılar. Birkaç dakika içinde Fransa'nın en güçlü adamı Henri'nin ayaklarının dibinde kan içinde yatıyordu. Henri cesede baktı ve şöyle dedi. O daha büyük görünüyordu. Bu, Henri'nin acımasızlığının en çıplak ifadesiydi. Guise suikastından sonra Fransa iç savaşa döndü. Katolik Birliği Henri'ye karşı ayaklandı. Halk ayaklanmaları başladı. Paris sokaklarında insanlar Henri'nin tasvirlerini yaktı. Onu iblis, ahlaksız, tanrı düşmanı olarak lanetledi. Henri, Paris'i terk etmek zorunda kaldı. Krallığı dağılmanın eşiğindeydi. bin beş yüz seksen dokuz yılı Ağustos ayında Henri, Paris'i geri almak için ordu topladı. Ancak bir Ağustos günü Jacques Clement adlı genç bir Dominiken rahibi Henri'nin kampına girdi. Henri'nin kampına girdi. Clement, Henri ile konuşmak istediğini söyledi. Muhafızlar onu Henri'nin çadırına aldı. Henri, Clement'i kabul etti. İki adam yalnız kaldı. Şunu hayal edin. Kral Henri çadırında oturuyor, genç rahibi dinliyor. Rahip dualar okuyor, Tanrı'nın affından bahsediyor. Henri, rahibin samimi olduğunu düşünüyor. Ancak Clement, cübbesinin altından bir hançer çıkarıyor ve tek bir harekette Henri'nin karnına saplıyor. Kral, şok içinde hançere bakıyor. Clement gülümsüyor ve şöyle diyor, bu Tanrı'nın adaleti. Muhafızlar koşuyor, ancak çok geç.
Henri, hançer yarasından ölmedi. Yarası ciddi olmasına rağmen ilk başta iyileşiyor gibiydi. Ancak enfeksiyon gelişti. on altıncı yüzyıl tıbbı enfeksiyonları tedavi edemiyordu. Yara çürümeye başladı. Henry'nin karın boşluğu enfeksiyonla doldu. Acı dayanılmazdı. Doktorlar hiçbir şey yapamadı. Sadece beklediler. iki Ağustos bin beş yüz seksen dokuz sabahı iyi. Henri otuz yedi yaşında öldü. Son sözleri şöyleydi. Tanrı beni affetsin. Ben sadece kendim olmaya çalıştım. Cesedi hızla mumyalandı ve gömüldü. Cenazesi sade, sessiz, neredeyse utanç vericiydi. Fransa'nın en skandal kralı skandal bir şekilde öldü. Henri'nin ölümünden sonra tarih ona acımasızdı. Katolik Kilisesi onu iğrenç günahkar olarak lanetledi. Protestan yazarlar onu Tanrı'nın cezası olarak gördü. Tarihçiler onu Fransa'nın en ahlaksız kralı olarak kaydetti. Ancak modern tarihçiler Henri'yi yeniden değerlendiriyor. O sadece ahlaksız bir kral değildi. O, kimliğini, cinselliğini, bedeni üzerindeki kontrolünü geri almaya çalışan bir insandı. Henri'nin hikayesi güç ve kimlik arasındaki karmaşık ilişkiyi gösteriyor. O bir kraldı. Ancak aynı zamanda toplumun kabul edemediği bir kimliğe sahipti. Bu kimliği saklamak yerine açıkça yaşadı. Bu cesaret onu efsanevi yaptı. Ancak aynı zamanda onu öldürdü. Çünkü on altıncı yüzyıl Avrupa'sı Henri gibi bir kralı kabul etmeye hazır değildi. Bu sadece Henri'nin trajedisi değildi. Binlerce insan cinsiyet ve cinsellik normlarına uymadıkları için lanetlendi, cezalandırıldı, öldürüldü. Henri'nin hikayesi kaydedildi. Çünkü o bir kraldı. Diğerleri sessizce acı çekti, öldü, unutuldu. Yine de Henri'nin mirası onların hikayelerini hatırlatıyor. Kimlik güçten daha tehlikelidir. Çünkü kimlik kontrol edilemez. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni vermeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızda düşüncelerinizi paylaşın. Tarihin bu karanlık köşelerini keşfetmeye devam etmemize yardımcı olun. Desteğiniz için teşekkür ederiz.